Herkese merhaba. Bugün sizlere İngilizce bir cümleyi ya da paragrafı aşağı yukarı aynı anlama gelecek şekilde online olarak yeniden nasıl yazabileceğinizi göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, bunun için Google'a Quillbot yazacağız. Hemen şöyle Quill geldi. Buradan buraya giriyoruz. Ve karşımıza böyle bir sayfa geliyor arkadaşlar. Kısaca burayı göstermek istiyorum. Sol tarafta bir panel var arkadaşlar. Buraya dokunduğunuzda e, bu panel açılıyor. Paraphraser kısmı var. Bu paragrafı yeniden yazmanızı sağlıyor. Grammar Checker, yazdığınız cümlede bir gramer hatası var mı yok mu onu kontrol ediyor. Plagiarism Checker var. Yani intihalle ilgili ama bunun için pro üyelik gerekiyor. Yani paralı bir kısım burası. Co-writer kısmı yine paralı bir kısım arkadaşlar. Summarizer, bir uzun paragraf yazdıysanız bunu kısaltmak ve özetlemek istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Citation Creator var. Bunu daha sonraki bir videoda size mutlaka anlatacağım. Bu da önemli bir özellik. Bir de Translator kısmı var. Çevirici kısmı arkadaşlar. Dil çevirisi yapabiliyorsunuz burada. Ama şunu özellikle söylemek isterim. Çeviri konusunda daha önce tanıttığım DeepL'in üzerine şu an ben bir site tanımıyorum. Onu da daha önce yayınladığım videodan izleyebilirsiniz. Aşağıya da linkini bırakacağım arkadaşlar. Şimdi ben bu paragrafı yeniden yazma özelliğine geri gelmek istiyorum arkadaşlar. Benim daha önceden edindiğim bir kitap var. Mesela Class Dynamics of Agrarian Change, Henry Bernstein'ın e, kitabı. E, bu kitap arkadaşlar ne diyor? İşte tarımsal değişimin sınıfsal dinamikleri adlı İngilizce bir kitap. Ben bu kitabın sayfa yüz ikisinden bir bölüm aldım arkadaşlar. E, onu da burada hemen hızlıca şey yapmış oldum. Bir düzenlemiş oldum. Çünkü P D F'den doğrudan aktarınca e, olmuyor. Tam istenen gibi olmuyor. Öncesinde Word dosyasında düzenlemekte fayda var. Böyle bir cümleyi aldım ben arkadaşlar. Makale yazarken ya da akademik bir çalışma yaparken bazı cümleleri yeniden yorumlamak gerçekten zor olabiliyor. E, fikir vermesi açısından e, bu e, siteyi kullanmak gerçekten faydalı olabilir. Özellikle intihal durumuna e, düşmemek için bu anlamda çok faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Mesela ben bu cümleyi buradan alıyorum ve kopyalıyorum arkadaşlar. Hemen buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Bakın paragraf buraya gelmiş oldu. Şuradan paraphrase kısmından Dokunarak, tıklayarak cümlenin yeniden yazılmasını sağlıyorum arkadaşlar. Şunu şuradan çekmiş olayım. Bakın burada cümlede yine aşağı yukarı aynı anlama gelecek şekilde bir cümle kurmuş oldu. Ve bu anlamda arkadaşlar şurayı değiştirebilirsiniz isterseniz arkadaşlar. Commoditization diyebilirsiniz ya da başka anlamlara gelecek, aynı anlama gelecek şekilde başka kelimeler de kullanabilirsiniz. Bu site arkadaşlar bu anlamda gerçekten bir cümleyi yeniden yazma konusunda gayet iyi. Size de ciddi anlamda bir fikir verecek bir site. Burayı mutlaka kullanmanızı öneririm. Bu videoda size anlatmak ve aktarmak istediğim durum bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.